Bir adam sokakta polisler tarafından dövülüyordu. Sadece onlara soğuk bir şekilde bakıyordu. Sonra kimliğini çıkardı. Ancak polisler ne kimliğe baktı ne de dinledi. Aksine onu gözaltına almak istediler. Sonrasında coplarını çıkarıp adama salladılar fakat adam her seferinde saldırılardan kaçmayı başardı. Polisler silahlarını çekene kadar adam direnmeye devam etti. Kısa süre sonra Matthew bir hücreye kilitlendi. Polis şefi elektroşok cihazını çıkardı. Matthew tüm vücudundan elektrik yedi ama hala ayakta kalmayı başardı. Kafasını kullanarak şefe çarptı. Tam o sırada bir polis memuru içeri girdi ve onu durdurdu. Çünkü şef Matthew'un kimliğini kontrol etmişti ve onun bir gazi olduğunu öğrenmişti. Hemen Matthew'un serbest bırakılmasını emretti. Ancak Matthew tam ofisten çıkarken bir kız içeri girdi. Matthew telsizini içeride unuttuğunu fark etti. Geri dönüp ofise gittiğinde polis şefinin kıza zorbalık yapmak üzere olduğunu gördü. Şef Matthew'a dışarı çıkmasını emretti. Fakat kızın korkmuş yüzünü gören Matthew bir asker olarak buna daha fazla tahammül edemeyeceğine karar verdi. Şef ona doğru yaklaşınca Matthew onu bayılttı. Sonra bir küllük aldı, telefon hattını prizden çekti ve kızla birlikte ofisten çıktı. Bir polis memuru şefin odasına girmek üzereydi. Matthew küllüğü çıkardı ve polis daha tepki veremeden onu bayılttı. Ardından telefon kablosunu eline doladı ve salona doğru yürüdü. Sonrasında Matthew polislerin silahlarını söktü, kızı aldı ve binadan çıkmak üzereyken kaptan ve adamlarıyla karşılaştı. Matthew kızı odanın dışına itti. Ardından üç kişiyi de yere serdi, tabancadaki mermileri çıkardı ve yürüyerek dışarı çıktı. Dışarıda başka bir polis vardı. Kopunu çıkardı. Matthew kızı arkasına alarak onu korudu. Polis saldırıya geçti. Karakoldaki herkes yere serildi. Matthew ve kız yangın merdiveninden kaçarak başkomiser yardımcısıyla karşılaştı. Merdivenlerdeki diğer polisler yardıma koştu ama onlar da tek tek daha kötü şekilde dövüldüler. Matthew kızı alıp karakoldan kaçtı. Dışarıdaki polisler ise içeride neler olup bittiğini hala bilmiyordu.